Oho, şu hale bak ya. Bir fabrikanın suyu böyle boşa akıp gider mi ya? Ne bu ya? Usta! Usta! Ya gel gel.
Ben mi?
Sen ya gel gel.
Buyurun.
Ya ne buyurması ya? Su boşa akıp gidiyor. Yeğenim görmüyor musun ya? Zaten memlekette kuraklık var. Biz böyle yaparsak su mu dayanır bize? Değil mi? Kapat şunu.
Doğru söylüyorsun. Şimdi kapattırırım.
E de haydi kapat. Efendim Bedar.
Celil neredesin sen?
Ş- şeydeyiz. Kahvedeyiz. Osman'la beraberiz. Oturuyoruz.
Osman'la.
Ne oldu? Bir şey mi vardı?
Hiç. Geç kalma da Emir'in ödevine yardım et diyecektim.
Tamam. Akşam gelince yardım ederim.
Ne oldu ki suratın asılıverdi birden?
Yo. Öyle. Yok bir şey.
Pek güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun. Yo Türkan. Senin Osman köyde şimdi değil.
Hı, köyde.
Acaba dönmüş olabilir.
Yok canım, daha bu sabah gitti. Ne oldu ki?
Hiç. Sordum öyle.
Bu da pek iyi kız ama bahtı kötü yazık.
Bundan sonra iyi olur inşallah.
İnşallah.
Burası olmalı. Bu kadar güvenlik alındığına göre.
Dur bakalım, iyice emin olalım. Park et şuraya. Evet o. Burada işte.
Alo ağam.
Söyle Ziver.
Zeliha Hanım'ın yerini tespit ettik ağam.
Güzel.
Emrinizi bekliyoruz ağam.
Hiçbir şey yapılmayacak. Şimdilik.
Emredersin ağam.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Bunca işiniz arasında bize vakit ayırdınız. Teşekkürler.
Estağfurullah, lafı olmaz. Hallederiz hemen. Bir kayıt aramanızı istiyorum. Yedi kişinin öldüğü bir yangın. Ailenin adı Sümer. seksen iki seksen dört yılları arasında olmuş bir olay.
Buyur gelin ağam.
Sağ ol Ayşe. Keşke kendine de alsaydın ha.
Bilmem, canım çekmedi.
Otursana. Efendim. Alo. Kapandı.
E, düşmemiştir belki.
Belki.
Nasıl? Bedirhan Paşa uyuyor mu hala?
Alo. Konuşmayacaksanız niye arıyorsunuz?
Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Ne istiyorsunuz?
Boran'ın anladığını sanmıştım. Ama yanılmışım. Benim tek isteğim oğlumun yanında olmak. Ona oyunun bittiğini söyledim. Ama hala o sürdürüyor.
Boran sadece Zeliha'yı korumak istiyor.
Zeliha'yı benden koruması gerekmiyor. Asıl böyle davranarak tehlikeye atıyor. İkisini de. Yerini öğrenmem hiç zor olmadı. Aşiret de bulacaktır eninde sonunda.
Sizi daha fazla dinlemek istemiyorum.
Bir dakika, kapatmayın. Sıla Hanım, Boran'a bunu ancak siz anlatabilirsiniz. Beni dinlemeyecek. Söyleyin ona hata ediyor. Zeliha ile buluşmamı sağlaması gerek. Ancak Boran söylerse Zeliha dinler, güvenir ona. Sürekli kaçamazlar. Hem çocuğun hayatı ne olacak? Ben onlara çok uzaklarda yepyeni bir hayat kurabilirim. Tıpkı Boran'ın sizin için daha önce düşlediği gibi. Başka çare yok. Boran'ı ancak siz ikna edebilirsiniz. Daha önce beni ikna ettiğiniz gibi.
Size güvenmiyorum. Niye inanayım ki? Daha önce verdiğiniz hiçbir sözü tutmadınız.
Kiminle konuşuyordun sen?
Sizi ilgilendirmez.
Bana bak gelin hanım, ayağını denk al. Yine ne işler çeviriyorsun bilmem ama aileme zarar verecek şeyler yapmana müsaade etmem.
Ben de. Ben de aileme zarar verecek bir şey yapmanıza müsaade etmem.
Bu çok anlamsız. Kayıtlara göre ev tamamen yanmış. Fevzi Devran bunları nasıl ele geçirmiş olabilir ki? Ne zaman ve neden?
Belli olmaz. Belki aileyle başka bağlantıları vardır. Belki tanıyordur onları.
dokuz Mayıs seksen üç yazıyor burada. Yangın yirmi iki Mayıs seksen üçte olmuş.
Ve kayıtlara göre ölenlerin arasında bebek cesedi yok, öyle mi?
Boran Ağa ile görüşecektim. Geleceğimden haberi var kendisinin.
Dışarı çıktı ama birazdan gelir. İstersen içeride bekleyin.
Tamam, sağ olun.
Babası Şirin'i bize getirdiğinde henüz bir buçuk yaşındaydı.
Yavrum.
Önceleri sık sık ziyaretine geliyordu. Daha sonra haftada bir, ayda bir, sonra hiç gelmez oldu. Yıllardır arayanı soranı yok.
Yazık. Pek de değişik bir çocuk ha. Ya ben de tesadüfen öğrendim kimsesi olmadığını. Yoksa hiçbir şey demiyor ki.
Kendine has bir tavrı var Şirin'in. Çok zeki, çok da gururlu. Ama biraz da ketum. Duygularını ifade etmiyor pek. Farkında mısınız? Size ilgisi var.
Sahi. Bir şey dedi.
Şirin söz konusu olunca böyle çok iltifat beklememek gerekir. Sizden bahsetmesi bile güzel.
Ne dedi?
Fena şarkı söylemiyor musunuz?
Bak sen şuna. Diye diye bir tek bunu dedi.
Ee, az mı? <laughs>
Dönem ödevimi öğretmene gösterdim. Çok beğendi. Diğer sınıflara örnek olarak gösterecekmiş.
Ne güzel işte.
Sen yaptın mı?
Yok, yapmadım. Yapacağım inşallah. Birisi bana yardım ederse.
Bana babam yardım etti. Bir gecede yapıverdi.
Bizim evde bana yardım edecek kimse yok ki. Herkesin bir işi var. Zaten beni umursayan da yok. Neyse, yapmaya çalışacağım. O da yapabilirse.
Yap yoksa öğretmen sana kızar.
Tamam, hadi yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yalan söyleyeyim, en çok da Emir'i özledim.
Aa, geldi seninki.
Feride abla.
Canım. Geldi benim kurabiye canavarım.
İyi ki geldin. Öyle özlemiştim ki seni.
Nasılsın canım?
İyi, sağ ol.